Ha o ülkeyi sattı, bitirdiniz.
Ha. Sen
Daha ne istiyorsunuz?
ben ya bırakın abi ya, gözünü
Türkiye bitti. Yeter. Ha rahat, gına yakın.
Kaldı, milli neyi kaldı?
seveyim abi ya. Bırak. Siz kendiniz ne kınası yakacağız abi ya.
Gına yakın, gına. Ya yapmayın Allah aşkına.
Kendine gel abi ya.
Türkiye Cumhuriyeti'ni sevmeyen, Türklüğü sevmeyen, Atatürk'ü
Ya. Ya
Öcalan'ı çıkartmaya, Öcalan.
sevmeyen adamın neyini savunuyorsunuz ya?
abi ben
Öcalan'ı çıkartmaya çalışıyor.
Neyse.
bak şöyle söyleyeyim. Ben
Abi
Evet, bebek
bir
doğru değil,
katilini
saniye.
bebek katili mi?
çıkarıyorlar. Bebek katilini affediyorlar.
Ben Kürt, bak ben Kürt asıllı Türk vatandaşıyım.
He? Bu millette 50 bin şehit var. Ben 75 yaşındayım.
Ha. Anladın mı?
Bunlar vız gelir tırıs gider. Türkiye bitti.
Hacı abi.
Gına yaksınlar, otursunlar.
Hacı abi.
Ya bırak Hacı abisini falan.
Ya bırak, bırak şimdi abi. O onun görüşü.
Abi Kürt ayrı, PKK ayrı. Kürt kardeşimizdir.
Şimdi bak bu memlekette Kürtçe konuşamıyordun. Doğru mu? Bu memlekette abi bak şu an kanalım var.
Abi ne zaman konuşamıyordun?
Radyom var, televizyonum var.
Şu anda tamam.
Konuşuyorsun. Resmi alanda konuşuyorsun. Özgürlüğün var.
Kürtçesini konuş.
Gözünü seveyim, yapmayın ya.
Kürtçeyi konuş.
Yapmayın kardeşim ya.
Geçen abi bir şey söyleyeyim bir saniye.
Şimdi gelmişsin bana diyorsun ki böyle böyle. Anladın abi?
Geçen Diyarbakır'da Öcalan'a özgürlük sloganı atıldı.
Heh. Ya arkadaşım bak, devletin şu an bir siyaset, bir politikası var.
Nasıl politikası? Benim şehidim var, benim mazlumum var.
Siyaset var şu anda. Tamam mı? Tamam, şu an diyor ki bir daha mazlum olmasın. Bir daha şehitlik olmasın.
Bundan önce olanlar ne olacak?
Bir daha Türkiye terör belasından kurtulsun.
Tam bundan önce eğitimler ne olacak?
Türkiye muasır ve medeniyetler seviyesine gelsin diyor adam.
Allah Allah, öyle miydi?
Aynen öyle.
Peki daha öncesinde denemedik mi barış süreci?
Abi sizin havzalarınız almıyor.
Bir saniye, barış süreci denemedik mi? Ne oldu?
He?
İki tane polisimiz şehit oldu.
Abi kardeşim denendi olmadı.
Denendi olmadı.
Şu anda bak şöyle, ben şu anda bir daha olacağını abi ben devletime inanıyorum.
Bir daha olacak mı diye düşünüyorsun. İnanıyor musun? İnanıyor musun? Teşekkür ederim abi. İnanıyorsan devam et.
Her yolu deneyecekler.
İnanıyorum. Yanlış mı söylüyorum?
Neyse abla gel gel.
Konuşma.
Gel abla gel.
Konuşma, insanları da burada kışkırtma.
Niye? Ne dedim bir daha söyle.
PKK'yı bitirmenin her yolu denenecek tabii ki. Ölen benim evladım.
Meclise çağırarak mı denenecek? Meclise çağırarak mı denenecek?
Konuşma, şu üste başa bakın ya. Neyin muhabbetini yapıyorsun sen burada?
Meclise çağırarak mı? Yok, meclise çağırarak mı denenecek?
Kimi kışkırtıyorsun?
Meclise çağırarak mı denenecek?
Devletin aklıyla kimse baş edemez.
Sen devlete kurban olun. Hükümete soruyoruz biz.
O kadar. Ha, devletin aklıyla kimse baş edemez.
Ben şehidi çiğnerim diyorsun.
Tamam mı? PKK'yı bitirecekler.
Ben şehitleri çiğnerim diyorsun.
Yarın o da mı ölsün diye, o da mı ölsün diye bir daha mı olsun yani?
Peki neden öldüler? Bu zamana kadar neden öldüler?
Çok biliyorsunuz siz.
Bu zamana kadar neden öldüler? Çocukları neden yetim kaldı?
Ya sendeki
Devam et. Vatan hainlerine konuşmuyoruz.